Okul açıldıktan e, sonra öğrencilerin sınıfları değiştirildi. E, değiştirilen sınıf yaklaşık, onu da ölç, ölçtük. kırk sekiz metrekare sınıftan e, sınıf mevcudu iki kişi az diye otuz beş metrekarelik sınıfa geçti çocuklar ve fiziki şartları hiç eğitim yapmaya uygun değil bu sınıfın. E, diğer sınıfın da bu birinci sınıfın e, buraya başladığını biliyoruz uyum döneminde. Daha sonra e, araya birilerinin girerek, biz buna veliler olarak kanaat getiriyoruz. Araya birisi girerek sınıfların değiştirildiği kanaatindeyiz. E, bir torpil olduğu aşikar. Ve e, müdür bey ve müdür yardımcıları da bundan huzursuzlar. Biz bu konuyu konuşmaya geldiğimizde de e, özellikle kadın velilerimiz müdür bey tarafından azarlandılar. Erkek velilerden sadece ben vardım. E, bir azar, yani azarla, azarlamadığı kaldı demeyeceğim, azarladı resmen bizi. Ayrıca bir Milli Eğitim gönderdiği bir yazı okudu. O sınıf için e, küçük sınıf talep etmiş. Fakat o sınıfta Milli Eğitim yirmi üç kişinin okuyabileceği, oraya kırk kişi alınamayacağı için o sınıfı küçük sınıf olarak kabul etmemiş. Şimdi o yirmi üç kişinin kabul edildiği sınıfta bizim öğrencilerimiz otuz altı kişi eğitim görmeye çalışıyorlar. Biz de bunun değiştirilmesi için İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne kadar gittik, Hacı Kaya Bey'e. Fakat oradan da bir talebimize cevap alamadık. Kimse ilgilenmiyor, kimsenin umurunda değil. Müdür Bey şu tavırda bize hareket ediyor. Ben yaptım mı olur, buranın idaresi benim. Ben karar alırsam olur şeklinde bir çözüm bulmaya çalışmıyor. Sınıflarda askılık dahi yoktu. Bunu dile getirdik. Dolap yok, askılık yok. Tahtalarla e, neredeyse sıralar birleşik. Öğretmenin oturacağı e, masa, öğrenci, öğretmen oturamıyor sandalyesine. Bu şekilde e, bir sınıfa e, öğrenciler eğitim görmeye çalışıyorlar. Ve burası herhalde Kayseri'nin en elit mahallesindeki ilkokul. Burada, burada bir plansızlık olduğu kanaatindeyiz ayrıca. Madem bu okulun kapasitesi yoktu, neden bu kadar birinci sınıfa öğrenci alındı? Ayrıca çok fazla dışarıdan gelen öğrenci var, servisle gelen. Bunlar neden tespit edilip e, kendi yerlerinde okula gönderilmiyor? Ve sınıf, okulda da tek mağdur olan, tek sınıfı değiştirilen e, sınıf biziz. Diğer böyle bir uygulama da yok okulda. Geçen senelerde de yok. Herkes birinci sınıfta giriyor, dördüncü sınıftaki sınıfından, dördüncü sınıfında aynı sınıftan mezun oluyor. Okuldaki uygulama da bu.
Biz e, gerekenin yapılması için Milli, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne dahi gittik ama gereken yapılmadı. Bize gelinip görüşüleceği söylendi ama o da yapılmadı. Biz kandırılıyor gibi geri okulumuza geldik ve bugün gerekenin yapılmasını istiyoruz. Gerekenin yapılmadığını düşünüyoruz. Sormak istediğiniz sorular varsa diğer arkadaşlara da sorabilirsiniz. E, Müdür Bey de gereken e, şeyi göstermedi. Bizi resmen okuldan kovdu. Bağırıp, bağıracak bir şekilde ve kandırıldık. Servis kaza yaptı dendi. Servise başkası sadece aynasına çarpmış. Biz resmen koca insanlar kandırılıyor gibi okuldan gönderildik.
E, müdür beye gittik. Bütün her şeyimizi dile getirdik. Bütün velilerle birlikte. E, fakat hiçbir sonuç alamadık. E, Ya bağış adı altında birçok e, o gün geldik, dolaplarımızın olmadığını söyleyince müdür bey bize sağ olsun e, sıranın altına da koyabilirler. Eskiden dolap mı vardı dedi. Fakat başka zaman geldiği zaman bağış adı altında e, para toplayıp bunlar hep çocuklarımız için diyebiliyorlar kendileri. Ama şimdi gelince sıranın altına koysunlar diye bizi başından savuyor. Ben burada hani ben her şeyi söyle, ben istediğimi yapabilirim diye umurunda bile değil. Yani bizim bu durumumuzdan bile çok rahatsızlık bir durumu yok yani sonuçta hoca, şey müdürümüzün. İlgili yerlerin bizi duyup bize yardım etmesini istiyoruz.
Ya onu boş ver. Görüyor burada biz.